Bu kaya geçidi tıkayan tüm yükü o taşır. Eğer ki bunu kaldırırsak o vakit önümüz açılacak.
İnşallah beyim, inşallah.
Aa Boran. Hiç olacak gibi değil.
Kıpırdayacak gibi durmuyor.
Boş ver. Boş ver, kazmaya devam edeceğiz. Bana bak. Sen epey yoruldun. Hadi biraz soluklan.
Eyvallah beyim.
Alplar! Haydi sıra sizde.
Dur, dur hele kardeş, dur. Rabbim, sen bana güç kuvvet ver. Beni beyimin ayağının altına toz et ama. Bu tüneli açacak kudreti benden esirgeme. Allah bismillah. Haydi. Hay Allah.
Bir iz var mı Altugan?
Gün doğuşundan gün batışına gece boyu dört nala at sürdük komutan Ulugan. Ne tüten bir duman, ne de yanan bir ateş gördük. Osman'dan hiçbir iz bulamadık.
Var git. Osman'ı bulmadan bir daha yanıma sokulma. Ne yemek, ne su. Size uyku bile yok. Var git, yıkıl.
Kızıl Hatun, İlbay ve avradı. Siz de dört koldan Osman'ı arayacaksınız. İntikam istediniz. İşte meydan.
Ben işimi yalnız yaparım Ulugan. Yanımda ayak bağı istemem.
Sofya, sen beni başkasıyla karıştırma. Benim dostum olmaz. Düşmanım da yaşamaz.
Kendi aranızda it gibi dalaşmayı bırakın. Osman'ı bulamazsanız ölümlerden ölüm beğenin. Ah Ulugan. Osman'ı bulamazsan Olcaytu'ya ne hesap vereceksin ha?
İlbay, bu şeytan bir işler karıştırır.
Adı üstünde şeytandır. Nihayetinde ondan her şey beklenir.
Vaziyet nedir?
Ben çıkaracağım bu taşı yerinden. Açacağım Söğüt'e uzanan yolu biiznillah. Açacağım.
Boran! Hadi bırakasın. Bırakasın, tez çıkasın oradan.
Açacağım ben. Merak koymayasın, açacağım.
Boran! Beni işitmez misin?
Ya Allah!
Boran! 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 Dayan, dayan, dayan yiğit, dayan. Ha? Boran!